Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Light It Up'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben oyunu başlattım. Başladık. Devamı için arkadaşlar like ve abone yeterli. Pazar günü arkadaşlar gelecek bildiğiniz gibi. Bir sonraki bölüm. Arkadaşlar bugün dışarı çıktınız. Çıkanlar varsa tabii ki. Bazıları çıkmamış olabilir. Şunlardan geçelim hızlıca. Şimdi bu taraftan geçmem lazım. Şunların içinden geç çabuk. Tamam. Tamam. Bir level daha geçtik. Bir öncekinde arkadaşlar başlıktan anlayacak videoyu izlemişseniz arkadaşlar yirmi level atlamıştık oyunda. Tamam arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Hızlıca devam. Go. Oyunun sesini kısayım mı arkadaşlar? Onu yine size soracağım. Alttaki yorumlardan arkadaşlar söylersiniz. Bu aralarda yoğun olduğum için çok kontrol de edemiyorum. Mesela Uno atmıştım arkadaşlar. Uno bile geç geldi. Ama özür dilerim. Belki bunu kesin çok geç atmış olabilirim. O sırada sıkıntı daha oldu. Tam da tabletim bu. Sıkıntı günü mü dün be? Zamanına çarptı. Diyor zaten silebilirim. Ama silmeyi de düşünmüyorum. Atmışım bir video. Siz de onu izlersiniz, izlersiniz arkadaşlar. İzlemezseniz izlemezsiniz şu an arkadaşlar. Ben çektim videoyu arkadaşlar, kapatamam.
Çok kadar da vicdansız değilim. Bozuk videolar silerim. Yani şey kısaltılmış. Daha bir videomu kısaltmıştım yanlışlıkla. Onu silmiştim. Biraz atmıştım. Evet arkadaşlar, Uno'yu anlattım. Videoda görmüşsünüzdür izleyen. Yani anlatmamıza çok gerek yok. Zaten biliyorsunuz. O da atlamasaydım şey değilim. Düşmemiştim ama. Dikey arkadaşlar durmuyor tablet. Uzunlamasına yanlamasına olduğu için yanlış şey atladım ama. Tamam. Lan! Arkadaşlar yıldıza gidiyorum lan. Ha, bu sefer kaç level atlayacağız acaba? Kandırdım. Ölmek için kandırdım. Çünkü hiç yıldız almadım. Geriye gitmek istedim. Bir anda ileri gideyim dedim. Abi.
<laughs> Arkadaşlar dışarı çıkma sıkıntısı. Bitti. La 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 la. on bölümü hızlıca bitirdik. Hızlı bitmişti. İşte lan tam konuştum öldüm ben. Bir şey oldu sandım. Çok sevilmeyeceğini biliyorum. Çünkü onu arkadaşlar insanlar biliyordur yani. Bilmeyenler için de arkadaşlar attım onu. Sallanmasını hiç önemsemeyin. Oyunu aşağıdan anlayabilirsiniz. Sessiz de anlayabilirsiniz. Yani videoda sıkıntıları siz çözün arkadaşlar. Çözümleri de siz atabilirsiniz. Ben arkadaşlar videoların yorumlarına bakmıyorum. De söyleyeyim çünkü çok yoğunum. Video atamıyorum arada bir. Mesela bunda videosu bugün geldi. Dün geleceğini. Yanlışlıkla bugün. Tam videoyu başlatacaktım. Yine video basıldı. Uyuma saatmiş. <laughs> Tabii ki çocuktan olmazsa olmaz saati. Bu uyuma saati. Çok küçük bir şeydir. Çocuklara göre. Ay o yıldız gitti. Lan yıldız gitti. Çalışa çalışmaz her şey bitti lan. Arkada ağlamalar var. Ya bugün mesajlara bakacağım. Ya da yorumlara. Arkadaşlar bir gülüyor. Bir ağlıyor anladığınız gibi. Abi lan kendi kendine pup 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 diye gidiyormuş ben tam ölecekken. Hadi bir daha. Bu kadar yeterli atlamak. Diyecektim çok geride atlamış. Arkadaşlar bu sesleri kapatmanın yolunu buldum ben. Onlar gittikçe bağıracağım. Sonra arkadaşlar yapacağım. Bir iki üç video deneyi yapacağım. Ses atacaklar ama ben deneyler yapacağım arkadaşlar bununla ilgili.
Evet arkadaşlar, bitti. O da bekledim, canım istedi ve o da kendiliğinden inip ona dokundu. Bu sefer de bir yirmi bölüm atlayıp bitirmeyi düşünüyorum. Lan! kırk bölümü bitireceğiz. Yani ne videosunun geleceğini arkadaşlar biliyorsunuzdur. Lan! Atlamaya çalışıyorum, atlayamıyorum. Evet arkadaşlar. Şuradaki yıldızı almam lazım. Tamam. Bitti. Ya bu videolar sadece bir yarımını izlerseniz arkadaşlar olmuyor. Tamamını izlediğinizde bir görüntülenme geliyor. İşte yarısını izleyenler izlememiş olarak sayılıyor. Mesela büyük YouTuber'ları izlerken anlayamazsınız. Küçük YouTuber'larda, yeni başlayanlarda görüntüleme sayısı üç dört. Mesela bende de Brawl Stars yedi en fazla yedi var. Daha yeni başladığımız için ama bir gün çok büyüyeceğiz. Mesela taş taşla karakter satın alma. Özel bir taktiğim var ama bunu söylersem çok kişi yapar, o yüzden hiç söylemeyi düşünmüyorum. Hiç bilgi videosu gelmiyor diyorsunuz. Evet. Yani Beklemiş kanalında bir bilgi videom var. Daha gelmedi. Çünkü arkadaşlar bilgi atacağım bir şey yok ki. Buna da bilgi videosu. Onu bilgi videosu olarak sayabilirsiniz.
Arkadaşlar ben bilgi bulamam. Bilgi oluşturamam. Oyun da Monopoly. Elimizde bir Monopoly var. Arkadaşlar birileri gelince oynanacak oyundur. Şu an tek Monopoly videosu gelebilir. Tabii bir sonrakinde ona gelmeyecek. Başka bir şey gelecek. Söyleyeyim arkadaşlar. Oha lan hiçbir yıldız almadım. Patlayan çok işe yarıyor arkadaşlar. Mesela şu an çok işe yaradılar. Oh bir daha. Ulan yanlış taraf lan. Heh. Gittim. Neredeyim? O yeşildeyim. Daha da elimden gelmez. Şunu patlatmam lazımdı o zaman. Çoğunu giderdim. İşte. Hemen onları patlatmamanız gerekiyor. İlkini patlattım. Yıldızlarınızı kaybedebilirsiniz. Bu en gıcık edici şeyi. Yıldızın üstüne doğru patlıyor arkadaşlar. Yıldız orada gidiyor. İkinci patlama. Yıldızı yaka gördüm. Son yıldızı. Onu da yakalayacağım. Ah. İniyor, iniyor, iniyor. Şuradan. Hayır be. Onun üstüne gitmem lazımdı ya. Ne? Bundayım. Bir anda anlamaya çalıştım. Çünkü her yer bir anda renk olunca hepsine gidiyor. Kocaman bir kalkan. Burayı bulmam lazım. La yine mi gittim? Ya oradaki yıldız. Kesici bir yıldız ya. Arkadaşlar. Bu ne? Geldim. O yıldızı hep atlıyorum. Onu alıyorum. Bak o da yıldız başta. O patlama ondan. O mu gerekiyor? Yoksa o çok baş belası ediyor. Hayır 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 hayır. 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 Uf tamam tamam. Şundan uçalım diyecektim.
Bir yıldız kaldı. Onu da yakalarsam. Nerede diye? Orada. Gördüm de. Nerede kaldı? Oraya kadar uçabilirim. Nasıl bıraktım? Hayır atlayamadım. Hayır atlayamadım. Atlayamadım. Çıkmam lazım da atlayamadım. Çok az kalmıştı. O yılda ikinci onu dokunacağım. La bu da zaten dokunuluyormuş lan basitçe. Lan yıldızların hepsi gitti. Bir de sadece bir tane var. Neden aldım şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Ya işte bu yıldızlar ama bir gıcık kapıcı ya. Aldığında düşebiliyor. Tuzak gibi bir şey. Yani bu oyunda aslında bir önemi var. Açmak için ben de arkadaşlar her videonun sonunda açma varsa açıyorum hızlıca. Şöyle patla. Şu maviye gidelim. Artık yıldızların bir önemi yok. Patla. Ne? Kim kaldı? Sen mi kaldın? Sen de patla. Yıldız alayım. İşte. Yine gittim yıldıza ya. Yine gittim yıldıza ya. İşte gördüğünüz gibi. Aynı işte her şey oluyor. Hadi hadi. Ya diğerlerini de patlatın bari siz ya. Bitti bölümde. Sonuç bölüm. Bu her yeter lan. Ana! Bitince o da ölmedi. Up gizemli. Bölüm bir.
Gittim. Biraz kaldı. Bu videoda bir yirmi dakika sürdü arkadaşlar. Ben sizle video çekince eğleniyorum ya. Ben kendi kendime video <laughs> çekebiliyorum. Kardeşimle çekince hiç biri olmuyor ama sizinle konuşmuş gibi hissediliyor ya. Evet, size konuşuyorum. Ama gerçekte konuşmuyor. Yani biz şu an kendi kendimize konuşan birisiymiş gibi düşünebilirsiniz. Doğru böyle. Bir video çek, çekince konuşmuş gibi oluyor ama başta hiç kimse de konuşmuyor. Ben şu an siz konuşuyormuş gibi bir his oluyor. Ve siz de bunu dinliyormuş gibi düşünce oluyor. Böylece o daha iyi oluyor. Yani yapınca Egemen de konuşuyor, ne diyor? Ya bu yıldızı hep ölecek miyim ben? <laughs> Yani. Güzel deneyeceğim, ondan sonra o yıldızı hiç almayacağım. Yok diyeceğim, almayacağım o yıldızı. Bir daha deneyeceğim. Zaten orada ölüyorum. O yıldızı başka alma taktiğini deneyeceğim. Öleceğim. Ah. Ama böyle atlamak olmuyor ki. Hep de bunu daha neye geldin ama? Çok saçma arkadaşlar ya. Şu an kelime geldi. Ha. Abi lan da yeni başlamıştık lan. Bir şey yapacak. Bölüm. Ya bitince video da bitiyor.
Ah be. Bir de böyle sinirleniyor böyle kapatıyor yani çocuğu. Da bir yere böyle gidici oluyor. Tamam be. Tamam be. Yine mi aynı mor? O atlayamıyorum ki ikisine de ben değil. Ben lazım. Sen olmuyor. Bu da başka türlü yapacağım bunu. Keşke bu da değildi. Atlayabilsem de soldan da aynısını yapabilsem. Ya bu ne ya? Ya bunu neden yapmışlar? Bunu anlayamadım ben. Buna takıldım be. Şunu demedim arkadaşlar. Böyle bir taktik yapacağım. Ben aşağı ineceğim. Aa! Ne yapacağım? Ben de nefret ettim be. Şimdiden geçilmiyor ki. Sen geçtiğinde o dikenler yana geliyor. Öyle. Ben diğer türlü nasıl geçeyim arkadaşlar? Niye ki bu bölüm?
Arkadaşlar. Geçemiyorum bölüm ya.
Başka ne kapatıyor?
Yine videoya aileler gelince çok sinir bozucu oluyor. Gerçekten video a, a, annem babam gelince çok sinir bozucu, bozucu oluyor video. Mesela Brawl Stars videosunu bastı baba. Zaten başlıkta o oldu. Video basıldı. Bir tane de basıldı. İlla bir şey yiyecek. Muz yiyecekmişim. La muz yiyecek misin dedi. Ben de hayır dedim. De, bana dalga geçti Muhammed de. Ha bir de muzu getirdi bana. Sap gibi. Arkadaşlar bu ne lan? Ya geçilmiyor bölüm. Son bölüm dedik. Tamam geçelim bunu da dedik. Bitsin dedik. Geçilmiyor ki. Ah sonunda be. İşte bu. İşte geçtik be. O zaman arkadaşlar burada video bitsin. Abone olmayı, like atmayı, zil çalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.